Ayıp esmedim, namussuza koyun koyun eğdim ise yok. Yok yok, yok yok soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh. Bu kadar milletin hakkını alanlar, hakkını alanlar, onları kandırıp zevke alanlar, diplomayla olmaz olmaz hakim olanlar, suçsuzun başına hey dost çöktüm ise yok. Yok yok, yok yok soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh. Ne demek efendim, bey bey Hak biri biri bir defa bile yapıp yapıp inkar inkar etti isem yok. Yok yok, yok yok soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh.
Hırsız var! Nerede? Sarayda! Sarayda! Sevgili halkımız, hekimler her gün yüzden fazla şiddet vakasıyla karşılaşmaktadır. Her gün. Hekimlerin yüzde seksen yedisi hasta ya da yakını tarafından en az bir kere şiddete uğramış durumdadır. Yüzde elli dokuzu son bir yıl içinde şiddete uğramıştır. Yüzde doksan biri güvenli çalışma ortamlarına sahip olmadıklarını düşünmektedir. Bugün hastanelere silahla girilebiliyor. Evet, el hastaya silahla giremezsiniz ama hastaneye silah girip bir doktora şuursuzca silah çekip saldırabilirsiniz. Sonra da tutuksuz yargılanabilirsiniz bu memlekette. Sonra salı verildikten sonra da Instagram'dan tehdit mesajları gönderebilirsiniz. Bunların hepsi serbest bu memlekette. O yüzden etkin, caydırıcı bir sağlıkta şiddet yasası istiyoruz.
Her yıl üç bin hekim, üç bin hekim yurt dışına gitmekte. Bakın bu on tane tıp fakültesi eder. Her yıl on tane tıp fakültesi kadar doktorumuz yurt dışına geçmek zorunda kalıyor. Halkımız doktorsuz kalıyor bu yüzden. Buna rağmen Cumhurbaşkanı gözümüzün içine baka baka giderlerse gitsinler diyor. Biz ona inat korkmuyoruz, gitmiyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Susmuyoruz, susmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, hiçbir
Sevgili halkımız, bu sadece hekimin hakkı değil. Bakın lütfen, artık ülkemizde belli bölgelerde belli uzman hekimler kalmamıştır.
Hekimler isyan ediyor artık.
Bulunamıyor. Uzman hekim bulunamıyor belli yerlerde. Anneniz babanız nitelikli bir ameliyat olmak istediği zaman doktor bulamayacaksınız. Buna rağmen Cumhurbaşkanı sizin sağlık hakkınızın hiçe sayılmasına rağmen doktorlar giderlerse gitsinler diyor. Bakın yönetemiyorsanız siz gidin.